Kanserle bağışıklık sistemi çok yakından ilişkilidir. Bağışıklık sistemi nedir? Bağışıklık sistemi vücudumuzu hastalıklardan koruyan bir hücreler ve antikorlar sisteminin sonucunda oluşan bir sistemdir. Bağışıklık sistemi bizi gerek mikrobik, virüs, bakteriler, protozoerler gibi parazitlerden korur ve gerek kanser gibi hastalıklardan korur. Tabii burada mekanizmaları farklı. Biz şimdi kanserdeki bağışıklıktan bahsedelim. Kanserdeki bağışıklıkta en önemli elemanlar lenfositer sistemin e, kısmı bölümleri olan e, T lenfositleri ve aynı zamanda e, doğal ka- katil hücreler, natural killer cell dedikleri doğal katil hücrelerdir. Bu doğal katil hücreler e, kanda dolaşırken rastladıkları kanser hücrelerinin yabancı hücreler olduklarını tanırlar ve onlara saldırırlar. Perforin gibi daha bazı maddeler salgılayarak kanser hücrelerinin cidarlarını delerler ve o hücreleri öldürürler. Bunun yanında T hücreleri de e, killer cell'lerin yanında help yardımcı T hücreleri, süpresör T hücreleri, makrofajlar da yine kanser hücreleriyle e, mücadele ederler. Bunları tanıyıp yok etmeye çalışırlar. Tabii kanser hücreleri de bunlara karşı e, önlem almaya çalışırlar ve kendilerini bir zarlarının üzerini bir fibrin ağıyla örterek yahut daha başka şekilde zarlarını değiştirerek yabancı e, hücre olmamak şekline girip e, killer cell'lerden, lenfositlerden kaçar, kaçarlar. Eğer bu e, lenfositer hücreler e, iyi çalışmıyorsa, zayıfsa veya onları e, dürten, onları stimüle eden, uyaran sistem zayıfsa, kanser hücreleri o zaman bu yakalanıp yok olmaktan kurtulabilirler ve kanser zaten bu şekilde gelişmektedir. Yani e, bağışıklık sistemi zayıf olan insanlarda e, kanserin ilerlemesi, büyümesi, gelişmesi, metastaz yapması daha kolay olmaktadır. <clears throat> Bu lenf hücrelerinin yanında bir de kanda gene e, antikorlar vardır. Bu antikorlar e, kanser hücrelerinde bulunan bazı antijenlere karşı e, spesifik olarak onlara yapışırlar ve gene bu yapışmış halde e, T lenfositlerinin yahut da killer cell'lerin daha kolay tanıyıp yok etmesini sağlarlar. Buna da hümoral, yani sıvıya bağlı bağışıklık diyoruz. Öteki hücresel bağışıklık, bu da şey bağışıklık. Hücre, sıvısal bağışıklık. Bu e, Bağışıklığın kuvveti nelere bağlı? Bağışıklığın kuvvetinde rol oynayan birçok çalışmalar var. Rol oynayan faktörleri sayarsak beslenme, Akdeniz diyetiyle, Asya mutfağıyla e, beslenen insanlarda bağışıklık sistemi daha kolay, kuvvetli olmaktadır. Bunlar e, sadece e, içerdikleri omega üç e, yağları sayesinde değil, ayrıca daha başka birçok e, içlerinde bulunan doğal maddeler dolayısıyla e, bağışıklık sistemini kamçılamakta, geliştirmektedirler. Ruhi durum, neşeli, iyimser insanlarda, morali yerinde olan insanlarda bağışıklık hücreleri çok daha iyi çalışmaktadır. E, fiziksel egzersiz yapan sportmen insanlarda bağışıklık sistemi çok daha iyi çalışmaktadır. Toksik maddelerden uzak olan insanlarda bağışıklık maddeleri daha iyi çalışmakta. Bunların hepsi bağışıklık yoluyla kanseri gerileten faktörlerdir. Neşeli insanlarda e, bu bağışıklık sisteminin daha iyi çalışmasına ait e, bazı belgeler son zamanlarda ortaya çıkmıştır. Mesela e, olumlu düşünen insanların olumlu düşünen insanların endok, e, beyinlerinin ürettiği endorfinler, nöropeptitler, e, karamsar insanların nöropeptitlerinden farklı bulunmuştur ve bu nöropeptitlerin bağışıklık sistemi lenfositlerin üzerindeki reseptörler vasıtasıyla bağışıklık sistemini etkiledikleri de gösterilmiştir.